78 kişinin hayatını kaybettiği Bolu Kartalkaya'daki yangın faciası ile ilgili mülkiye müfettişleri ön raporunu tamamladı. Tesisi denetleme yetkisinin Bolu İl Özel İdaresi'nde olduğu belirtildi. Rapora göre denetimde ortaya çıkan eksikliklerin zamanında tespit edilip giderilmesi konusunda gerekli özen gösterilmedi.
Mülkiye müfettişlerinin ön raporu çıktı. Raporda denetim yetkisi Bolu İl Özel İdaresi'nde denildi. 78 kişinin hayatını kaybettiği Bolu Kartalkaya'daki yangın faciasıyla ilgili mülkiye müfettişleri ön raporunu tamamladı. Tesise daha önce farklı tarihlerde 3 kez ruhsat veren kurumun Bolu İl Özel İdaresi olduğu belirtildi. İtfaiye raporu ve Kültür Turizm Bakanlığı raporunun ruhsat dosyasının parçası niteliği taşıdığı vurgulandı. Ön raporda tesisi denetleme yetkisinin Bolu İl Özel İdaresi'nde bulunduğu bilgisi verildi. 2011 ile 2024 yılları arasında kurumun tesisi 5 kez denetlediği açıklandı. Rapora göre denetimde ortaya çıkan eksikliklerin zamanında tespit edilip giderilmesi konusunda gerekli özenin gösterilmediği öne sürüldü. Bolu İl Özel İdaresi'nin hukuki sorumluluklarının olduğu belirtildi. Soruşturma kapsamında 22 tutuklu var. Onlardan ikisi Bolu İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli ile Genel Sekreter Yardımcısı Bünyamin Bal.